E, Linux sunucularda arşivleme işlemleri için, yani yedekleme işlemleri için tar komutunu kullanabiliriz. Tar komutuyla dosya veya dizinleri, birden fazla dosya veya dizini e, tek bir dosya haline getirerek sıkıştırıp arşivleyebiliriz. Yani saklayabiliriz. Hemen örnek yapalım. E, tar eksi c v z f parametreleriyle e, log nokta tar nokta gz deyip e, bütün log dosyalarını tek bir dosya haline getirip e, sıkıştırarak arşivleyebiliriz. Komutu çalıştırdığımızda, tekrar ll kontrol ettiğimizde gördüğümüz gibi log nokta tar nokta gz adında e, bir bize arşiv dosyamız oluştu. Bu e, sıkıştırılmış tek bir dosyadır. Bu şekilde verilerimizi arşivleyebiliriz. E, bu arşivden geri dönmek istediğimizde de yine tar komutuyla bu sefer x ve z f parametrelerini kullanarak log nokta tar nokta gz arşiv dosyamızı e, yeniden açabiliriz. Tekrar ll kontrol ettiğimizde gördüğümüz gibi yeni bir var dizini oluştu. O dizinin içine girdiğimizde gördüğümüz gibi yedeğini aldığımız, arşivlediğimiz log e, dizinini kullanabiliriz. Burada e, log dosyalarını da görüntüleyebiliriz. Linux'te tar komutuyla arşivleme yapabiliriz.